Bu adam film izlerken aniden karakterlerden birinin kendisiyle tıpatıp aynı olduğunu fark eder. Adamın yüzünü yakınlaştırır ve detaylıca inceler. Ancak onun kendisinden hiçbir farkı yoktur. Acaba kendisinin bilmediği bir ikiz kardeşi mi vardır? Ancak annesi ona bundan hiç bahsetmemiştir. Nick hemen bilgisayarına geçer ve adı Anthony olan aktörü internette aratır. Ardından kendi resimlerinden birini çıkarır ve ikisini karşılaştırır. İki resimdeki kişi de tıpatıp aynıdır. Bu durumdan ötürü Nick gün boyu kara kara düşünür. Okulda ders verirken bile zaman zaman dikkati dağılır. Nick daha çok dayanamaz ve kılık değiştirerek Anthony'nin ofisine gider. Ancak adam içeri girer girmez güvenlik onu Anthony sanar ve selamlar. Ardından ona bugünün cumartesi olduğunu ve neden ofise geldiğini sorar. Nick ise unuttuğu birkaç eşyasını alacağını söyler. Bunun üzerine güvenlik çekmecesini kontrol eder ve Nick'e bir zarf verir. Kendini ele vermek istemeyen Nick zarfı alır ve yukarı çıkmadan ofisten ayrılır. Adam zarfın üstünde Anthony'nin adresini bulur. Hemen bu adrese gider ve lüks bir apartmanla karşılaşır. Ancak içeri girmeye cesaret edemez. Bir süre kapının önünde bekledikten sonra evi aramaya karar verir. Ancak telefonu Anthony değil, onun eşi açar. Nick'le Anthony'nin sesleri de aynı olduğu için Anthony'nin eşi arayan kişiyi Anthony sanar. Nick kendi evine döndüğünde içi hala rahat etmez. Bu yüzden aynı numarayı tekrar arar ve bu kez telefonu Anthony açar.